Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, ezelden ebede uzanan nurla beraberiz. Nuru, sönmeyen nuru anlatmaya devam ediyoruz. Hazreti Adem cennette yaratıldıktan sonra başını kaldırıp nurla yazılmış olan Ahmet adını gördü. Bunun üzerine Allahu Teala'ya sordu, öğrenmek için sual etti. Ve bu nedir ya Rab? Bu kimdir ya Rab dedi. Allahu Teala bu senin zürriyetinden ahir zamanda gelecek olan bir peygamberdir. Bu peygamberin, senin soyundan gelen bu peygamberin adı göklerde Ahmet, yerlerde ise Muhammed olarak geçecektir. Hem Ahmet hem Muhammed isimleri övülme, takdir edilme ya da çok hamd eden, Rabbine çok hamdü senada bulunan anlamına gelmektedir. Böylece Hazreti Adem ilk defa Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın isminin cennette, arş-ı alada yazılı olduğunu görmüştür. Bir gün ashab-ı kiramdan radıyallahu anhum, Allah hepsinden razı olsun, Abdullah İbn Cabir ki en meşhurlarındandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir soru sordu. Allah'ın her şeyden önce yarattığı şey nedir ya Resulallah? Bana söyler misin dedi. Çünkü onlar fırsat kolluyorlardı. Fırsatı yakaladığında Allah Resulü'nden merak ettiği şeyleri sorup ve öğreniyorlardı. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tevazuyu elden bırakmadan şöyle bir cevap verdi. Her şeyden önce senin peygamberinin nurunu kendi nurundan yarattı. Nur Allah'ın kudretiyle dilediği gibi gezerdi. O zaman ne levh vardı, ne kalem vardı, ne cinler vardı, ne melekler vardı. Ne sema vardı, ne de arz vardı. Yani ezeli olan Allahu Teala Kendi nurundan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nurunu yaratmıştır. İşte ezelden ebede uzanan ve sönmeyen dediğimiz nur, Allah'ın nurundan kaynaklanan bu nurdur. Allah'ın arzı aydınlatmak için, semaya semayı aydınlatmak için gönderdiği nur bu nurdur. Bu nur Hazreti Adem'in alnında zuhur etti, parladı. Sonra Hazreti İbrahim'e intikal etti. Sonra ondan da Hazreti İsmail'e intikal etti. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail, Allah ikisine de salat ve selam etsin. Bu iki peygamber ve bütün peygamberlerin atası olarak adı geçen İbrahim Aleyhisselam, oğlu İsmail Aleyhisselam'la birlikte Kabe-i Muazzama'nın bulunduğu yere geldi. Önceden Hazreti Adem tarafından yapılmış olan Kabe yıkılmış ve kaybolmuş idi. İbrahim Aleyhisselam yeniden oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber Kabe'yi inşa ettiler. İşte o zaman Bakara suresinin 129. ayetinde de anlatıldığı üzere her ikisi beraber Kabe'yi bina ederken şöyle dua ettiler. Ey Rabbimiz, neslimizden Müslüman ümmet içinden bir peygamber gönder ki o onlara ayetlerini okusun, kitabı ve hükümlerini öğretsin. وَبْعَثْ ف۪يهِمْ رَسُولًا ayet-i celilesinde bu iki peygamberin yaptıkları dua böyle idi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi anlatıyor. Diyor ki ben babam İbrahim'in duasıyım. Çünkü İbrahim Aleyhisselam öyle dua etmiş idi. Allah'ın dostum dediği bir peygamberinin duasını Allah kabul etmiş ve İslam ümmetini göndermiş. Bu ümmetin başında da Muhammed adında, Ahmet adında bir peygamber göndermiştir. Bu peygamberin soyunu Soy kütüğünü bizzat kendisi anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Allah İbrahim oğullarından İsmail'i, İsmail oğullarından Kinane oğullarını, Kinane oğullarından Kureyş'i, Kureyş'ten Haşim oğullarını, Haşim oğullarından da beni seçmiştir. İki ayrı kuşakta nesep alimlerinin değerlendirdikleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın soyu hem büyük dedeleri bakımından Adnan'a kadar hem de Adnan'dan Hazreti İsmail'e ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a kadar olan soy kütüğünü çıkarmışlardır. İbn Sa'd ya da İbn İshak ya da İbn Hişam adlı tarih kitaplarını, siyer kitaplarını okuduğumuz zaman bunları orada bulabiliriz, görebiliriz. Bu şekliyle intikal ederek sönmeyen nur, Haşim oğullarından Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın öz dedesi olan Abdülmuttalib'e intikal etmiş ve onun alnında parlamaya başlamıştır. Bu sebepten dolayıdır ki ilginç bir not aktaralım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sönmeyen nuru kimin alnında parlamaya başlamış ise o hangi sülaleye, hangi kabilenin koluna mensup olursa olsun mutlaka o kabileden, o sülaleden, o soydan ayrışma, ayrılma, bölünmeler olduğu zaman, yani iki ayrı ya da daha fazla kola ayrılma olduğu zaman en faziletli olanlarından birinin alnına intikal ederdi. Abdülmuttalib'e de bu şekilde intikal etmiş ve Abdülmuttalip böylece Kureyş'in reisi olmuştur. Haşimoğullarının ve Kureyş'in önde gelenlerinden olmuştur. Bir yaz günü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Abdülmuttalip, Hicr denilen Kabe'nin yanı başındaki yerde Kabe'nin gölgesinde uyurken uykusu esnasında şöyle bir rüya görmüş. Kalk, Tayyibe'yi kaz. O da rüyasında kendisine bunu söyleyen zata soruyor. Diyor ki, Tayyibe nedir? Daha cevap vermeden adam kaybolup gidiyor ve Abdülmuttalip uykudan uyanıyor. Rüyanın etkisinde kalıyor ama ne olduğunu anlayamıyor. İkinci gün yine aynı yerde uyurken rüyasında kalk Berra'yı kaz deniliyor kendisine. Onun da ne olduğunu anlamıyor. Soruyor ama cevap alamıyor. Üçüncü gün yine aynı yerde uyurken kalk Mednune'yi kaz diye rüyasında kendisine söyleniyor. Onu da anlayamıyor. Dördüncü günü yine aynı yerde uyurken yine rüya görüyor. Kalk Zemzem'i kaz. Zemzem öteden beri meşhur bir su olduğu için duyuluyor idi ve biliniyordu. Ama yeri nerede belli değil idi. Neden diyecek olursanız, çünkü Cürhüm kabilesi düşman istilasına uğrayınca bu tehlikeye karşı düşmandan intikam almak maksadıyla Zemzem kuyusunun üzerini tümüyle kapatmış ve saklamış, öylece orayı terk etmişlerdi. Onun için Zemzem'in nerede olduğunu kimse bilmiyordu o günlerde, o dönemde. Dördüncü gün gördüğü bu rüya üzerine kalk Zemzem'i kaz denildiğinde, peki orası neresidir dedi. Yani Zemzem kuyusunun olduğu yer neresidir, neredir orası ki gidip kazayım dedi. Rüyada kendisine bunu söyleyen zat dedi ki, kurban kanlarının döküldüğü ve kurban terslerinin, gübrelerinin gömüldüğü yer arasında, iki yer arasında kanlarının akıtıldığı ve terslerinin gömüldüğü yer arasında deyince Abdülmuttalip bu berrak rüyadan öylesine, öylesine çok etkilenmiş idi ki kalktı ve hemen harekete geçti. O zaman bir tek oğlu vardı. Haris adında bir tek oğlu vardı. Oğluyla birlikte yanına da birkaç yardımcı alarak geldi. Rüyada gördüğü yeri kazmaya başladı.
Ancak o orayı kazarken Kureyş kabilesinin diğer kollarına mensup önde gelenleri geldiler ve bu kazma işine engel oldular. Dediler ki burası Zemzem bizim babamız İsmail'in kuyusudur. Dolayısıyla bizim de hakkımız var. Kendi başına hareket edemezsin. Ki o dönemde bu tür şeylere çok önem verilirdi. Herkes bu şekliyle hakkının peşine düşer ve hakkını almaya çalışırdı. Tam tartışma çıktığı sırada Abdülmuttalip bunu kabul etmedi. Çünkü bu yeri kendisi bulmuş idi. Rüyada kendisine gösterilmiş idi. Kabul etmeyince Adi İbn Nevfel adında çok meşhur birisi Abdülmuttalib'e hakaret ederek, onu küçümseyerek işe müdahil oldu ve Abdülmuttalib'e dedi ki zaten senin kimsen yok, bir tek oğlun var. Bir tek oğlunla böyle bir şeye nasıl cesaret edersin, nasıl yaparsın? Biz hakkımızı istiyoruz, hakkımızı alırız, alacağız dedi. Tabii senin zaten kimin var, bir tek oğlun var diyerek Abdülmuttalip'le alay eder gibi bir yaklaşım sergilemesi, tartışması Abdülmuttalip'in zoruna gitti. Bunun için ellerini kaldırdı oracıkta Allahu Teala'dan çok sayıda erkek evladı istedi. Ve bu duasında erkek evladı isterken bir de Allah'a şöyle bir söz verdi. Allah'ım bana çok sayıda erkek evladı verirsen onlardan birisini senin rızan için kurban ederim. Böylece bu tartışma orada noktalandı. Ancak Abdülmuttalib'in bu işten vazgeçme durumu yoktu. Neden diyecek olursanız, vazgeçme arzusunda olmayana bakmayın. Vazgeçirtmeyen kuvvete, kudrete bakın. Allah o zemzemin orada yeniden kuyusunun açılarak insanların hizmetine sunulmasını dilediği için zemzemle birlikte sönmeyen nurun ortaya çıkmasını dilediği için buna kimse engel olamazdı.
O yüzden Abdülmuttalip ciddi anlamda işin üzerinde durdu. Sonra Mekkeli Kureyş kabilesine mensup olan kendi soyundan diğer insanlara, Zemzem kuyusunun olduğu yeri kazmasına engel olan diğer insanlara bir teklifte bulundu. Onlara dedi ki, öyleyse gelin bir hakem tayin edelim. O hakem ne derse öyle yapalım ve onu yapalım. Hakem de tayin etmek istedikleri hakem de Sa'd İbn Huzeym adında bir kişi ve o günlerde o Şam'da yaşıyor idi. Öyleyse Şam'a gidelim dediler ve yola çıktılar bir heyet halinde. Şam'a doğru giderken çölün ortasında yarı yolda suları bitti ve susuz kaldılar. Bu vahşi hayvanların önlerine çıkmasından daha tehlikeli bir durum idi. Çünkü hiçbir mukavemet gösterecekleri güçleri kalmayacaktı susuz kaldıkları için. Ama Abdülmuttalib'in içinde öyle bir coşku, öyle bir heyecan var ki su yok. Kendileriyle beraber olan, akrabalarından olan, aynı soydan olan fakat Zemzem'in açılmasına karşı çıkan kişilerin yanında henüz su vardı. Az da olsa. İstediler ama onlar suyu vermek istemediler. Çünkü su ancak bize yeter. Size verirsek ileride biz susuz kalacağız. O zaman ne yaparız? Dediler ve vermek istemediler. İlginçtir. Abdülmuttalip o heyecanıyla devesine bindi ve çevrede, civarda su aramaya koyuldu. Su aramak için bir yerlere gittiği sırada devesinin ayağı sürçtü, irice otların içerisinde bulunan bir taşa dokundu devenin ayağı ve o taş yuvarlandı ve Abdülmuttalip geri taşa doğru döndü. Taşa bakarken bir de ne görsün? Taşın oyundan doğru su var. Hemen devesinden indikten sonra, bunu gördükten sonra yanında taşıdığı kılıcının ucuyla o taşın çukurundaki yere dokunuyor ve su fışkırmaya başlıyor. Suyunu içiyor. Yanındaki aletine suyunu dolduruyor ve heyeti bıraktığı yere doğru giderken devesinin üzerinden doğru onlara bağırıyor. Gelin, gelin diyor. Suya gelin diyor. Onları suyun başına getiriyor. Herkes suyu içiyor. Su ile yıkanıyor. Ve o sırada tam Aletlerini de su doldurmuşken kalkıp Şam'a doğru yola giderlerken Abdülmuttalib'e su vermeyen bu kişiler utanıyorlar, mahcup oluyorlar. Hani biz bir yudum su bile vermedik, o bize kocaman su buldu deyip mahcup oluyorlar. Onun için Şam'a, Hakem'e gitmekten vazgeçiyorlar. Diyorlar ki ey Abdülmuttalip, anladık ki Zemzem kuyusunu kazma işi senin ve Zemzem ile insanları sulama, su yarma işi senin. Ve böylece birlikte dönüyorlar ve Mekke'ye gidiyorlar. Mekke'ye vardıklarında Abdülmuttalip o arada çocuklarıyla, oğullarıyla bu işe hakimiyeti sağlayacak doğal olarak. Onun için oğullarıyla istişare edip bu işe bir karar verecek ve Zemzem kuyusunu kazma işini kaldığı yerden devam ettirecek idi. Bundan ötesini inşallah bir dahaki programda kaldığımız yerden devam ettireceğiz. Unutmayın, şu an Mekke'deyiz. Abdülmuttalib'in yanı başındayız. O da Zemzem kuyusunun üzeri kapatılmış, örtülmüş olan Zemzem kuyusunun yanı başında. Kazma aletleri de onun önünde ve biz de oradayız. Beraber görüyoruz, beraber şahit olacağız. Zemzem kuyusunun açılma işini birlikte göreceğiz. Sönmeyen nur ile, ezelden ebede uzanan sönmeyen nur ile birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinizi bir dahaki programa kadar emanetleri asla kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.